Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fight Fight oyununun ikinci serisini oynayacağız. Şöyle hemen buldum.
Soğuk sular içilir mi? Aman ben yandım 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 yandım.
Dondu galiba, bir basayım yine. Başladık arkadaşlar. Şimdi ben bir isim koymak istiyorum. Ama ilk önce bir karakterimi seçmem lazım. Hangi karakteri seçmem için. Şimdi şöyle, ay bu ne böyle oldu ya? Şöyle hemen şöyle basalım. Yine bas, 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 yine bas. Şimdi arkadaşlar gölgeden gördüğünüz gibi şimdi yani resmen şöyle şuradakine bir dokunacağız. Hayır, çar. Aa, ben ikili olmak istiyorum. Şunları bir ikili. İkili olmak istiyorum ben. Bir tane daha takım bulmam lazım. Arkadaş ekle. Hemen.
Yani siz bakmayın salonda ayna olduğuna. İşler ayna çalkalı.
Arkadaş oynayacağım şimdi. Aramak için bir isme gir. Bilmiyorum ki.
Abla, efendim hallettim, şu tarafa geçiyorum. Tamam, ben de
2 saat önce gelmiş. Bu 4 ay 2 47 dakika önce gelmiş. Çok fazla yok. O yüzden ben bir saat önce gelmiş, 8 dakika önce gelmiş, 7 dakika önce gelmiş. Önce çevrim içi mi? Tamam. Biz hemen şöyle bir tane erkek seçelim. Şunu. Sanki bu daha önce gibi. Şunu. Bu 2 saatliği seçmek istiyorum. İstek gönlendirildi. Ya ne? Pardon. Ben duymadım. İstek gönderildi. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. <laughs> Hepsini alacağım.